Söyle.
Kardeşim sana özel açtım ben. Ya Suriyeli, Suriyeli bak tövbe. Bu Metin iki için bir, bir defa bir çocuğu öldürmüşlerdi. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Onun birincisini mi ne öldürmüşlerdi?
User joined your channel. User joined your channel. Microphone activated.
Ekrem adam şu an sana atıyor mu? He?
Evet ama diyor e-posta yok diyor. Şeyin ya.
O nasıl iş lan?
Bak diyor ki e-posta bu diyor. Ama gelmiyormuş, kod gelmemiş.
Sen atsana bana e-postayı. Ağalara bak amına koyayım.
Allah
Arada çarı götürüyorlar.
Allah Kur'an çarpsın bir şey yaparsam ben abi. Dur özel aç. Abi attı, şifreyi atıyor şimdi.
O T S'den at. Oğlum hani Hotmail'di? He? Bu adam bize Hotmail demedi mi?
Bir dakika. Ha bu kurtarma e-postası herhalde, bir dakika. Ha bu.
Feyzi senin hesap şeydi değil mi? Hotmail'di.
Hmm.
Hotmail olması iyi. Gmail olunca sıkıntı çıkıyor. Metin iki hiç sarmıyor ya. Böyle kılıcı alıyorsun kesiyor. Ekrem ayın, ayın yirmi beşinde bir tane daha klan üyesi geliyor oğlum. Bizim köydekiler buraya geliyor. Şifresi Ekrem şifresi.
Kalkmadı.
Reis sen ona kod yollayacaksın, kod. Onun şifresine gerek yok. Sen orada
Bak şimdi Hotmail'e
Sen
giriş yerinde yazsana.
diyorum ki bak şimdi kodu gönder diyorum, sana kod gelmiyor mu?
sen Hotmail'in şifresini bilmiyor musun? Feyzi?
Ya reis verdim ona da girerken istiyor e, diğer şeyden onay.
Şu abi şu şu. Bak burada.
E tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Ben halledeceğim orayı. Parolamı unuttum. Ben bu şekilde halledeceğim bunu. Telefonun açık değil mi?
Şifre bu.
Kimin üstünde?
Şifre var.
Şifreye gerek yok. Bir dakika. Bu kurtarma gemi ile Ekrem Ekrem.
He.
Kurtarma gemi ile nerede?
Ne?
Kurtarma gemi ile.
Ne kurtarması?
Feyzi.
User left your channel.
Söyle.
Kod geldi mi kardeşim? Bir kontrol etsen.
Geldi.
Az özelden bana atsana.
Aha abi ben oldu. Bir telefonun başına yazdım girdim. Girdi.
Ne diyorsun Ekrem? Ne diyorsun?
Bak, girdi diyor. Ama bir şeyler dedi de girdi.
İki aşamalı kimliğiniz ikinci bilginizi doğrulamanız gerekiyor. O, o nasıl oluyor ya? Kurt, kurtarma kodu istiyor.
User joined your channel.
İleri. La oğlum otuz gün ban lan. Ne oldu lan? <laughs>
Reis otuz gün
Ne diyor lan?
Ekrem şu an sen mi giriyorsun Ekrem?
ban yedirttim deme.
Diyor.
Yok onu kaldıracağım kaldıracağım. Ya girdim kurtarma kodu mu kurtarma kodu dedi.
Bir dakika reis, dur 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 dur. Ben şuradan bakayım, onu kaldırabiliyorsam kaldırayım ya.
Bak Kamlos yüz otuz iki gönderiyor kodu.
Ekrem.
Ha.
Ekrem. Sen bir karışma.
Ha.
Sen bir çık oradan.
Bak Kamlos'a gelmesi lazım.
Ya sen bir çık oradan. Oturum aç. Şimdi ne istiyor? Tamam ben şu an güvenlik bilgisi değişikliği. Bu talebi iptal edelim. Fevzi.
Söyle.
Sana bir kod daha gelecek. Ban yedirtmişiz, onu iptal edelim. Kod geldi mi?
Geldi. Geldi.
Atsana bana.
İstek gönderiliyor. Ne isteği gönderiyor ya?
Yanlış yaptım bence.
Dur dur karışma. Tamam. Şimdi çift aşamalı şeyi doğrulayacağız. Ondan sonra e-postadayım. Ben banı kaldırdım şu an.
Reis bir dakika. Bir saniye, o çift e, doğrulamayı yapmak için şey gerekiyor. Onu bir yapayım bir saniye.
Kod geldi yalnız çift doğrulamayı geçmek için.
Bakayım o zaman. Geldi.
Şu an girdim e-postaya. Sen bilgilerini bilgilerini kaldırdın değil mi?
Kaldırdım ya. Tek bir işte e-posta kaldı. Onu da kaldırılmıyor başka bir şey girmeden.
Onu demiyorum ya. Mesela nasıl söyleyeyim sana, özel şeylerin varsa.
Ya yok zaten reis.
Casper Nirvana mı kullanıyorsun?
Hmm.
Masaüstü mü?
Hmm.
Var ya şu an internetim öldü öldü. Allah Allah. Ekrem sesim geliyor mu?
Geliyor.
Benim internet niye böyle oldu ya? Telefonun Wi-Fi'sinden mi kaynaklanıyor acaba?
İnternet.
Ya Sedat şu can duyar mıdır nedir onu engelle ya. Dakika bir küfür ediyor ya.
Kim ya?
Ya şu Facebook'tan küfür eden çocuk yok mu paylaşımda?
Şiar mı?
Can duyar mıdır nedir öyle bir çocuk?
Oğlum ben amına koyayım.
Şu an Gmail ekliyorum.
Sen aldığın zaman söyle abi, ben ödeme yapayım.
Hı? Tamam.
Sen aldığın zaman söylersin ben.